Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabı 70, 71, 72 ve 73. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Hazreti Muhammed'in merhametli ve affedici oluşu. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Yukarıdaki hadisin vermek istediği mesaj nedir? Peygamber Efendimiz çocuklara kızılmasını ve dövülmesini yasaklamış, onlara sevgiyle yaklaşılmasını emretmiştir. Yanında büyüyen sahibi kendisine kaş bile çatmadığını aktarmıştır. Küçüklere küçük oldukları için merhamet etmek ve anlayışlı olmak, büyüklere ise saygı göstermek ve kibar davranmak şarttır. Bu büyükler akrabamız ve annemiz babamız da olsa saygımızı yitirmemeliyiz. Bir gün Peygamber Efendimiz torunu Hazreti Hasan'ı kucağına almıştı. Allah Resulü torununu seviyor, öpüyordu. Bu duruma şaşıran Akra bin Habis isimli sahabi Hazreti Peygamber'e şöyle dedi. Ya Resulullah, benim 10 çocuğum var ancak şimdiye kadar onlardan hiçbirini öpmüş değilim. Peygamberimiz o sahabiyi şöyle uyardı. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Yukarıdaki olay Peygamberimizin şefkat ve merhameti konusunda size neler düşündürmektedir? Yukarıdaki olay Peygamberimizin <clears throat> çocuklara karşı olan sevgi ve merhametinin çok olduğunu göstermektedir. Peygamber Efendimiz zamanında çocuklara kızılmasını ve dövülmesini kınandığını biliyoruz. Bu çocukların masumluğuna olan merhametinin bir gereğidir. Akra bin Habis isimli sahabinin çocuklarına davranışını onaylıyor musunuz? Niçin? <clears throat> Akra bin Habis isimli sahabenin çocuklara davranışını onaylamıyorum. Çünkü sevgi gösterilmelidir. Birçok psikolojik sorunların altında geçirilen sevgisiz veya şiddet içeren çocukluk anıları vardır. Çocuk sevilmeye değer olduğunu ve değerli olduğunu ilk büyüdüğü yer olan ailesinin yanında öğrenir. Bu yüzden çocuklara sevgimizi göstermekten çekinmemeliyiz. <clears throat> Hazreti Muhammed merhamet etmeyene merhamet olunmaz diyerek neyi kastetmiştir? Merhamet etmeyen bir insana Allah da merhamet etmez demek istemiştir. Yine merhametli olmayan bir insana daha sonra çocukları da merhamet edemez. Etse bile bu konuda zorlanır. <clears throat> Hazreti Peygamber bir gün yolda yüzünden dağlanmış bir merkep görünce Allah'ın laneti onu dağlayanın üzerinedir buyurur. Peygamberimiz hayvanlara iyi davranılmasını öğütlemiş, onların aç ve susuz bırakılmasını yasaklamıştır. Bu konuyla ilgili bir hadisinde bir kadın da kedisini hapsederek ölmesine neden olduğu için cehenneme atıldı buyurmuştur.
Eşi Hazreti Ayşe'nin devesine biraz sert davrandığını görünce Peygamberimiz onu hayvana şefkatli davranmasını söyleyerek şöyle uyarır. Merhametten mahrum olan her türlü hayırdan mahrumdur. Allah Resulü ashabıyla beraber yaptığı bir yolculuk sırasında bir kuşun yuvasından yavrusunu alan kişileri sert biçimde uyarır. Anne kuş o sırada yuvasının üzerine çırpınıp durmaktadır. Yavrularını alarak bu hayvanın canını kim acıttı, verin ona yavrularını. Yukarıdaki olaylar Hazreti Peygamber'in merhameti konusunda size neler düşündürmektedir? Peygamber Efendimiz sadece insanlara değil hayvanlara da olan merhameti gerçekten çok güzel. Bu kadar güzel bir insanın bizim peygamberimiz olması da ne güzel. Peygamberimizi bu yönleriyle tanımak İslamiyet'e olan sevgimizi de arttırmaktadır. Peygamberimizi örnek alan kişi hayvanlara nasıl davranmalıdır? Peygamberimizi örnek alan kişi hayvanlara merhamet etmeli, gereksiz yere öldürmemeli ancak tehlikeli bir hayvansa öldürmelidir. Hayvanların yuvalarını bozmamalı, hayvanları sevmeli ve korumalıdır. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.